Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için 15-31 Ekim tarihlerine niyet aldım. Su falı bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Evet Oğlak Burcu dostlarım. Arkadaşlar bir gözyaşı gördüm ama hani bu gözyaşını dökmüşsünüz. Bu gözyaşından kurtuluyorsunuz inşallah. Öncelikle onu söyleyeyim. Yoğun bir gözyaşı, belki bir ayrılık yaşadınız veya büyük bir sıkıntı atlatmış olabilirsiniz. Hiç ağlamayan Oğlak Burcu arkadaşlarım bile sanki böyle bir ağlamış, sanki böyle bir duygusal bir şeyler yaşamış ve atlatmış. Atlatıyorsunuz ama Allah'ın izniyle geçiyor sevgili dostlarım. İnşallah sevinçleriniz, mutluluklarınız var. Bu ay içerisinde, bu ay bitmeden sevinçleriniz, gözyaşlarınızı unutturacak mutluluklarınız olacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, elinize geçecek bir toplu para geliyor. Bakın ya geliyor ya tam bu toplu parayı alıyorsunuz veya bu toplu para ile ilgili alacağınıza dair bir onay alıyorsunuz. Bakın böyle bir durum söz konusu ve hemen akabinde de inşallah zaten elinize geçiyor diyebilirim. Yeni bir arayışta olan arkadaşlarım var. Yeni bir iş arıyor olabilirsiniz veya işiniz yoktur, bir iş arıyor olabilirsiniz. Yenilik peşinde koşmak, yani aslında öne çıkan enerji bu. Yenilik, yeni olan, farklı olan, belki de bununla ilgili bir enerji sarf etmek. Arkadaşlar yapacaksınız, evet, yeni adımlar atacaksınız. Kafanızda yeni fikirler var. Bakın bunları hayata geçirebilirsiniz. Artık bir takım şeyleri değiştirmek istiyorsunuz hayatınızda. Değiştirmek, yenilenmek istiyorsunuz. Eski sayfaları kapatmak istiyorsunuz. Ve çok iyi gelecek, biliyor musunuz bu size? Gerçekten size çok iyi gelecek. Yenilik, yeni hayatınız. Başaracaksınız çünkü. Niye kafanıza koydunuz? Yapacaksınız Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bununla birlikte söyleyebilirim ki bakın geniş bir kapı, ferah bir kapıdan giriyorsunuz. İşle ilgili yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ve bolluğu, bereketi getirecek olan bir şey bu inşallah. Hatta böyle tıkır tıkır hayatınızı düzene sokacak bir şey bu. Koşuşturacaksınız, yorulacaksınız ama önemli olan şu ki emeklerinizin karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Umut dolacaksınız bir kere, en önemlisi bu. Bakın uzun süredir ters gidiyordu. Biliyorum, uzun süredir işinizle ilgili, parayla ilgili. Hani bir türlü olmuyor, bir türlü yoluna girmiyor dediğiniz konular var. Çok kararlısınız artık. Tabii ki nasip kısmet ama sizin de Emeğiniz ve mücadeleniz devam ediyor arkadaşlar. Güzel şeyler olacak inşallah. Güneş doğuyor gibi görüyorum hayatınızda. Allah'ın izniyle. Evet, şimdi arkadaşlar bir kişi var böyle vaatlerde bulunan, hafiften kilolu, böyle yanakları dolgun, yanakları belirgin, seyrek saçlı bir adam. Bu adam size vaatlerde bulunuyorsa şöyle olacak, böyle olacak, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bu kişi vaatlerini gerçekleştirmeyebilir. Çok fazla planlarınızı o yönde kurmayın. Yani onun söyledikleriyle bir hazırlık yapmayın. Çünkü bu insan söylediklerini gerçekleştiremeyebilir. Bakın, gerçekleştirmez demiyorum. Yapamayabilir. Bazen elinde olmadan da olabiliyor bu tarz şeyler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Genel olarak kendi, ne diyorlar, tırnağın varsa başın kaşı. Aynen öyle. Kendiniz bir şeyleri yaparsanız çok daha iyi olacak. Evet, düşünüp duran bir kadın görüyorum ben burada. Kara kara düşünüyor. Sıkıntıları var. Bunalmış, maddi anlamda da bunalmış olabilir bu kişi. Ve üzerinde çok fazla yük var. Boynunu bükmüş düşünüyor. Sorumlu olduğu insanlar olabilir bakın. Sorumluluklar yüklenmiş olabilir. Yapması gereken şeyler var fakat elinde olmadan yapamıyor olabilir. Bunun da ağırlığını taşıyor bu kadın. Gerçekten sıkıntılı görünüyor. Ama diyorum ya, hayırlı güzel kapılar açılıyor arkadaşlar. O düşünceli halinizden, sıkıntılarınızdan, problemlerinizden inşallah kurtuluyorsunuz. Bu arada sevdiğiniz kişi, bakın çok hızlı bir şekilde böyle size gelişi var sanki. Birdenbire size ilgisini açabilir bir insan veya ayrısınız, uzun süredir görüşmüyorsunuz. Neredeyse unuttum, hani neredeyse siliyorum kafamdan dediğiniz bir insan birdenbire böyle arayabilir. Aniden aşkla alakalı ani gelişmeler, böyle birdenbire olacak şeyler sizi şaşırtabilir. Şaşırtabilir, sevindirebilir demiyorum çünkü Oğlak Burcu pek böyle aniden gelişen olaylardan çok da sevinmeyebiliyor. O yüzden şaşırabilirsiniz ama hoşunuza bir yerde gidecektir. Çünkü ya beklediğiniz bir şey bu, beklediğiniz bir şey ama bir taraftan da hani böyle birdenbire olmasını istemiyorsunuz. Yani o şekilde açıklayayım. Böyle bir denge, evet, bir dengede olsun istiyorsunuz. İnşallah sizin istediğiniz gibi dengede de olacak. Zaten genelde Oğlak Burcu ilişkilerinde öncü taraf olur. Yani önde giden, hani ilişkileri yöneten taraftır. Genellikle ve bu şekilde olacağını söyleyebilirim. Ama mutluluk enerjisi var. Bakın bu konuyla alakalı sevgi konularında biraz daha böyle mutluluk enerjisi görüyorum. Ki belki de üzüldünüz, hayal kırıklıkları yaşadınız öncesinde ama artık güleceksiniz arkadaşlar inşallah.
Evet, hayalleriniz var. Çok hayalleriniz, yani hayallerinizi nasıl sevgili dostlarım? Birçoğunu söylüyorsunuz belki ama paylaşmadığınız şeyler de var. Yükselmek istiyorsunuz bakın. Büyümek istiyorsunuz, yükselmek istiyorsunuz, güçlenmek istiyorsunuz. Maddi, manevi, güçlü olmak, emek, çabanız bu yönde, emekleriniz bu yönde ve hedefiniz bu. İnşallah başaracaksınız. Böyle ortaklık yapabilirsiniz. Ortak iş yapmak, ortaklık kurmak, birilerinden ya da fikir almak, beraber bir şeyler yapmak. Bakın bu şekilde amaçlarınız olabilir. Yapabilirsiniz. Bunlarla alakalı yeni bir yola da girebilirsiniz. Başta da söylediğim gibi. Fakat sadece böyle bir ayrılık gördüm. Bakın bu yaşanmış olabilir. Bir ayrılık, evli olan arkadaşlarım veya hani düzenli giden bir ilişkiniz var. Orada bir ayrılık gibi bir şey göründü. Ama bakın bu ayrılık yaşıyorsanız eğer bunun dönüşü var. Bu kişi dönüyor. Yani bu ayrılık tamamen bir kopma değil. Aynı zamanda bakın sevgiliyseniz de evliyseniz de aynı şeyi söylüyorum. Böyle bir şey yaşanırsa bunun dönüşü olacağını unutmayın arkadaşlar. Tabii ki her şeyden önce hayırlısı olsun diyorum. Fakat böyle bir ayrılık enerjisi ama sonunda bir birleşme görüyorum. Yani tam bir kopma olarak görmedim. Sevgili dostlarım. Şimdi bir kişi de var ki ayaklarınızın altında artık onu ezmişsiniz mecazen, yani mecazen altını çiziyorum. Çünkü o insana artık zerre kadar değer vermiyorsunuz. Kim bu? Belki de daha önce değer verdiğiniz bir insan ama o kadar silmişsiniz ki, o kadar artık yok etmişsiniz ki onu hayatınızda. Hiç onu görseniz bile hiçbir şey sizin için ifade etmeyecektir. Bir insanı yani çok şey yapacaksınız, sileceksiniz. Bakın bu sadece sevgili manasında değil. Arkadaş da olabilir. Yani daha önceden bir yakınınız da olabilir. Bu kişi tamamen tamamen siliyorsunuz. Bu şekilde gördüm arkadaşlar. Kararlılık var üzerinizde. Zaten Oğlak Burcu kararlıdır. Yani çok kolay almaz ama kararlarını aldıktan sonra da kimse onu durduramaz. Kararlıdır, kararlı gider. Bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Para enerjilerinizi çok güzel gördüm ya. Yani şöyle bakın, hem toplu para gibi görünüyor hem de Bir para akışı, düzenli bir para akışının başlaması gibi de görünüyor arkadaşlar. Çok güzel. Bir de burada şey görüyorum. Böyle başınızın üzerinde sanki böyle şey, nasıl diyeyim, yıldızlar uçuşuyor ama ben bunu böyle bir mutluluk, işte bir hayalperestlik mi diyeyim, hayalleriniz, işte mutluluğunuz, o şekilde gördüm arkadaşlar. Ya olmaz dediğiniz şeyler olabilir. Bakın. Asla olmaz dediğiniz olabilir. Zaten olmaz olmaz demişler değil mi? Hazırlıklı olun arkadaşlar ama güzel manada. Hayırlısı olsun tabii ki. Teşekkür ediyorum bu arada beni izlediğiniz için. Falımı sonlandırıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda videolarımı beğenirseniz yine çok mutlu edersiniz beni. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.